Google'da Blok Kırıcı isimli oyunu oynarken oyundaki yeteneklerden biri ilgimi çekti. Bu yetenek bloklara ateş etmemi sağlıyordu. Bunu görünce eskiden Scratch uygulamasında yaptığım bir oyun aklıma geldi. Bundan birkaç yıl önce Scratch'ta sıklıkla oyun geliştiriyordum. Ama bunlardan neredeyse hiçbirini paylaşmamıştım. Bu aklıma gelen oyunsa bunlardan farklı olarak Scratch sitesine yüklediğimi hatırlıyordum. Eğer gerçekten doğru hatırlıyorsam şu anda erişebileceğim en eski yaptığım oyun oluyordu. Merakımın artması sebebiyle Scratch sitesinde oyunumu aramaya başladım. Önümdeki en büyük engellerden biri yaptığım oyunun ismini hatırlamıyor oluşumdu. Bu yüzden oyunun içeriğini hatırladığım kadarından bir isim tahmini yapmaya karar verdim. Hatırladığım kadarıyla oyun beyaz bir arka planda geçen, üzerimize gelen hedefleri saldırıp puan topladığımız Space Invaders tarzı bir oyundu. Dış uzay, beyaz uzay gibi isimleri deniyordum ama oyunumu bir türlü bulamıyordum. Sonrasında ise sadece uzay yazıp arama yaptım. Ama hiçbiri benim oyunum değildi. Bu yüzden farklı bir şey denemeye karar verdim. Scratch sitesinde hesapları isimlerini aratarak bulabiliyorduk. Hesaplar üzerinden de yaptıkları oyunlara erişebiliyorduk. Ve eğer hesabın ismi olma olasılığı olan isimler üzerinden arama yaparsam hesabımı bulup oyuna tekrar erişebileceğimi düşündüm. Tüm hesap ismi olabilecek şeyleri denedim ama hepsi sonuçsuz kaldı. Aramada bulduğum hesapların tamamı bana ait olamayacak hesaplardı. Buradan sonuç çıkmayınca oyunu yükleyip yüklemediğimden şüphe etmeye başladım. Eğer yüklememişsem muhtemelen oyuna bir daha ulaşamayacaktım. Sonrasında ise aklıma eski hesabıma giriş yapma fikri geldi. Aslında bunu yapmanın oyunumu bulmanın en kesin yolu olduğunu biliyordum. Ama kullanıcı adımı ve şifremi hatırlamadığım gibi oyunu yüklemiş isem hangi maili kullandığımı hatırlamıyordum. İlk başta oldukça eski olan bir maili denedim. yedi yıl önce kurduğum bir Scratch hesabı buldum ama hiçbir oyun yüklenmemişti. Sonrasında ise daha güncel bir mail denedim. Bu maile bağlı iki Scratch hesabı vardı. İlk denediğim hesapta hiçbir oyun yüklenmemişti. Son olarak diğer hesabıma giriş yaptım. Hesap beş yıl önce açılmış. Karşımda ise iki bin on dokuz yirmi Nisan'da çıkmış Space War isimli yaptığım oyun vardı. İşte karşınızda Space War. Gördüğünüz gibi, e, hatta açıp öyle göstereyim. Evet, böyle gözüküyor. Ha, pek hatırladığım gibi değil açıkçası. E, ben ateş ettiğimizi zannediyordum ama böyle bir çubuk tutuyoruz herhalde. E, parçalanma animasyonu güzel ama. Parçalanma animasyonu güzel. Hatırladığım gibi puan toplama var.
Bu arada oyunda daha fazlası yok. Ee, böyle düşmanlar e, ileride daha fazla gelmiyor. Veya giderek oyun zorlaşmıyor. Burada bir şey var. Ben bunu ilk gördüğümde bir yıldız falan zannettim. Ee, bir süs olsun diye koydum falan zannettim de bu bir aslında dişli çarkmış. Hiç benzemiyor. Ve oyunda ayarlar menüsü var ve oyunda dil seçenekleri var. Sırasıyla dilleri değiştirebiliyoruz. Bu şu an yaptığım oyunlarda bile olmayan bir şey. Yani burada kontrolleri anlatıyorum. Burada ışıkları açıp kapatabiliyoruz böyle. Ee, gördüğünüz gibi ışıkları da biraz kıstım. Bu sayede arka plan o kadar artık beyaz değil. O oyunun linkini, yani Scratch'tan erişebileceğiz linkini açıklamaya koyarım. Ee, isterseniz gidip oynayabilirsiniz. Bir karbon attım. Peki ben bu oyunu neden bulamadım? Hani bu kadar bulmam neden bu kadar uzun sürdü? Biraz onu da anlatayım. Ee, ilk öncelikle ismi İngilizce olması. Hiç beklediğim bir şey değildi. Hiç düşündüğüm bir şey değildi. Ama asıl sıkıntı bu değildi. Şu an Space War yazdığınız Scratch'a çıkar diye zannediyorum. Asıl sıkıntı e, benim profilim, bu Matrix profili maili bağlanmamış. Mail bağlantısı yapılmamış. Bu yüzden aslında ben projeyi yayınlamamışım. Bu yüzden de bu, bunu çözdüğüm tarihi koydu. Yani e, yayınladığım tarihi koydu. Çözdüğüm tarih değil. Proje yayınladığım tarihi koymuş. Yoksa oyun iki bin on dokuz yirmi Nisan çıkışlı. Hatta hatta bilmiyorum ama mesela bu da yirmi Nisan iki bin on dokuzda. O zaman hoşça kalın.